Bizler sürekli doğru ilişkinin kurallarını paylaşıyoruz. Doğru ilişki, doğru partner, doğru eşi seçmen için yapman gerekenler listesi. Böyle uzun uzadıya bir liste. Şuna dikkat et, buna dikkat et, bunu muhakkak uygula şeklinde listelerimiz var. Aramızdan bazıları var ki bu listeye bakıyor ve diyor ki ya tamam evet ben de bunları istiyorum ama bir şey eksik. O eksik olan şey bazen zeka olabiliyor. Kimlerden bahsedeceğim? Sapyoseksüellerden. Şimdi bundan sonra sayacağım özelliklere sen de sahipsen sapyoseksüel olabilirsin. Sapyoseksüel ne demek? Safyen yani zeka ile olan birleşim. Latince kökenden gelen bir kelime. Özellikle zekaya, beyne aşık olma hali. Beyne aşık olmak derken sadece bu kişiler zekadan mı hoşlanıyor? Hayır. Elbette ki bu kişilerin açıklamalarında şunlar var. Elbette ki biz de hani fiziksel görüntüye de bakıyoruz. Diğer değerlerimize uyuyor mu ona da bakıyoruz. Sizlerin paylaşmış olduğu doğru kişi kim paylaşımının altındaki maddelere de bakıyoruz ama bizim için önemli olan zeka. Yani ben o kişiyle ne kadar sohbet edebilirim, ne kadar konuşabilirim, kendimi ne kadar ifade edebilirim veya o benimle ne kadar kendisini net bir şekilde ifade ederek konuşabilir. Evet, sapyoseksüel olan kişiler çok özgüvenlidirler. E, ve aynı zamanda karşı taraftan da özgüvenli bir duruş beklentisi içerisindedirler. Karşısındaki kişinin konuşma şekli, kendisini ifade gücü, kullanmış olduğu kelimelerin genişliği, zenginliği veya mesajlaşırken dil bilgisine, yazıma, imlaya, noktalamaya ne kadar dikkat ettiği bu kişiler için çok önemlidir. Bu kişiler öyle erteleme huyları yoktur. Başarılı kişilerdir sapyoseksüeller ve karşısındaki birlikte olacağı kişinin de başarılı olmasını isterler. Ve bununla birlikte karşısındaki kişiyle kurmuş olduğu iletişimde bir şeyler öğrenmek ister. Pragmatik bir ilişkide diye demek mümkün. Şimdi öğrenmek demişken uzun soluklu bir iletişim şeklinin olmasını ister. Mesela şuna bayılır sapyoseksüeller. Karşısındaki kişi, geçenlerde izlemiş olduğum filmde de şöyle geçti, şu repliği çok beğendim. Son okumuş olduğum kitapta şöyle bir araştırma vardı şeklindeki ifadelere denk geldiğinde o karşısındaki kişiyi tutar bırakmaz. Evet, saymış olduğum özellikler sende de olabilir mi? Zekaya aşık olma hali, zekayı daha seksi bulma hali sende de olabilir mi? Bununla birlikte sana şunu da ifade etmeliyim. Sayı az değil. on sekiz ile otuz beş yaşları arasında yüzde sekiz oranında görülmektedir sapyoseksüeller. Ancak ne yazık ki herkes sapyoseksüel olduğunun farkında olamayabiliyor. O halde kurmuş olduğumuz ilişkinin sağlıklı, doğru bir şekilde devam edebilmesi için neyi istediğimizi bilmemiz çok önemli. Karşımdaki kişiyle doğru bir şekilde ilişki kurmak istiyorsam ve benim için zeka, iletişim, konuşabilmek, kültürel seviye, entelektüel seviye çok önemliyse Sapyoseksüel olup olmadığımı bilmeli, belirlemeliyim. Bununla birlikte sana bazı şeyleri de hatırlatmak istiyorum. Hani bazı sözler vardır ya, kadınlar espritüel erkekleri sever, kadınlar şaka yapan erkekleri sever diye. Bunun alt kökenine baktığımızda bir kişinin espri yapabilmesi, şaka yapabilmesi için belli bir zeka seviyesinin olması gerekir. Dolayısıyla aslında espri yapan erkekleri seven kadınların sapyoseksüel olduğunu söylemek mümkündür. Sapyoseksüelliğin alt zeminine baktığımızda ya İrem Hanım çok zeki olmazsak evlenemeyecek miyiz, bunlar bizi beğenmeyecek mi şeklinde düşünüyor olabilirsin. Ancak alt zeminine baktığımızda şu var. Çok geçmiş zamana gittiğimizde bir kadın şunu düşünüyor olabilir. Evet, kadınlarda daha yoğun bir şekilde görülebiliyor sapyoseksüellik. E, kadın şunu düşünüyor olabilir. Ya bu adam ateş yaksın ki ben hayatta kalabileyim. Yemek bulabilsin, avcılık yapabilsin ki ben hayatta kalabileyim. Aslında kişinin zekaya olan tutkunluğuna geçmiş kökenimizden itibaren baktığımızda hayatta kalma mücadelesi olarak yorumlamak da çok mümkün. Evet, sapyoseksüellerin özelliklerinden bahsettim bu videoda sana. Sen de sapyoseksüel olabilir misin? Ya da zekaya ne kadar önem veriyorsun? Çevrendeki insanların beynine, konuşma şekline ne kadar önem veriyorsun? Yorum kısmında yorumlarını bekliyor olacağım. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi hoşça kal, sevgiyle kal.